Arkadaşlar bugün 13 Nisan 2025. Hem bakır hem de gübre atıyoruz fidanlarımıza. Deniz yosunu ve içinde daha değişik gübreler var ve bir de bakır. Bahçemizin durumu bu. Şimdi bir iki gün yerlendi mi yerler, tava gelir. Bir çapalama yaparız. Ondan sonra damlamaları sereriz. Çünkü bu sene kanaldan su vermeyecekler bize. Kapalı sistemimiz var burada. Kapalı sistemden verecekleri için orada her an su var. Bu sene işimiz biraz daha rahatlayacak. Sistemi kurduğumuz zaman zaten kapalı sisteme çok fazla uzak değilim. 100 metre kadar bir mesafe var. Şu bahçenin, o kulübenin olduğu yerde menfezi, hidrantları. Orada çift hidrant var. Biri bu bahçeye gidecek, biri de bana gelecek. Diğer tarlalarda zaten sulama olacağını bu sene zannetmiyorum. Olursa da değişerekten kullanacağız suyumuzu. Şimdi ben buraya kadar yer altından getirmiştim. Bu tarlanın alt başında kanal var, sulama kanalı. Oradan su çekiyorduk. Daha önceki videolarımda var. Şimdi bu sene aşağıdaki vanayı kapatacağız. Burasını açacağız. Zaten buraya kadar geldi. Şurasını kazacağım. Burada dirsek de yukarıya çıkıyor. Buradan itibaren kepçe kazacak. Karşı tarafa geçeceğiz. Karşı taraftan ta kanala kadar kazacak bize. Zaten 30-40 santim kazdı mı ondan sonra gömeceğiz toprak altına. Mesele bitecek. Bizim buralarda çok fazla don oldu. Donlardan sanki şeylerimiz açan erkek çiçeklerimizin bazı arkadaşların yakmış, neden yaktıysa onlar çok erken açmış. Bizde daha henüz açan yok. Bizim burası Chandler ana bahçe. Tozlayıcılarımız da Franguetta. Yani şu anda bizde açan yok. Komşu bahçede yerlilerin hepsi vuruldu. Burada yerli ağaçlar var. 35 yıllık bahçe burası. Komşumuzun sanki erkek tozlayıcılar kavruldu gitti gibime geliyor da Chandler'lar onları döller mi bir şey diyemem. Mesela buradaki yerli bakıyoruz. Erkek çiçeklerin bir kısmı yanmış, bir kısmı hala daha duruyor ama daha sonra solar mı? Ne olur bir şey diyemem. İnşallah herhangi bir şey olmaz.
Çok güzel bir bahçesi var. Biz de ondan feyiz alıp devam ediyoruz. İnşallah bir sakatlık olmadan bu sezonu bitiririz. Arkadaşlar ilaç atarken mutlaka ve mutlaka, ben de biraz hızlı gideyim ilaca maruz kalmayayım. Mutlaka ve mutlaka bu arkadaşta gördüğünüz gibi maskenizi, maskeden sonra elbisenizi mutlaka kullanın. Kullanmazsanız sonucu kanserdir. Sağlık her şeyin üzerindedir. Tekrar tekrar söylüyorum, maskenizi ilaç atarken takın, bana bir şey olmaz demeyin. Maske ve elbiseyi mutlaka takın, eldivenlerinizi takın. Bu iş böyledir. Sonra o kazanacağınız paraların hiçbiri yetmez sizin sağlığınıza. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.